Derslerini ihmal ediyorlar, düzenli uyku uyumuyorlar, sosyal ilişkilerde başarılı olamıyorlar.
Bilgisayar başında çok kalma, çok zaman geçirme başta fiziksel sağlığı çok olumsuz şekilde etkiliyor. Onun dışında ruhsal sağlıkla da ilgili ciddi sorunların olduğunu söylemek mümkün.
Ege, Dicle ve İzmir Ekonomi Üniversitelerinden ruh sağlığı uzmanı doktorlar ortak bir araştırma yaptı. Sonuçta internet bağımlılığının çocukları ve ergenleri şiddete yönlendirdiği ortaya çıktı. Araştırma, salgın sürecinde savaş ve şiddet içeren bilgisayar oyunlarının tercih edildiğini ortaya koydu.
Ağırlıklı olarak savaş oyunları olduğunu dikkat çekiyoruz. Gençlerin bunlar çok hoşuna gidiyor. Bu noktada da gençlerin olumsuz rol modellerle karşı karşıya kaldıklarını söyleyebiliriz. Özellikle şiddeti normalleştirme ile ilgili algılarında bir takım farklılaşmalar oluşuyor.
Araştırmaya göre internet bağımlılığı olmayan çocukların savaş oyunlarına ilgisi %20. Ancak internet bağımlılarında bu oran %43'e ulaşıyor.
Engellemeyeceğiz bir defa. <laughs> Ona karşıyım. Ama daha iyi figürlerle, daha iyi oyunlarla, onu geliştirecek oyunlarla onları özendirmemiz gerekiyor. Yani gerekirse çocukla beraber oyun oynayacağız ve çocukla beraber oyun oynarken onun keyif almasını sağlayacağız.
Uzmanlar internet bağımlılarında depresyon belirtilerine daha sık rastlandığının da altını çiziyor.